Yani etin fiyatını geçti ciğer.
Müşterimiz 300 TL'lik ciğer istedi. 1 kilo bile gelmiyor yani, öyle söyleyeyim.
Et fiyatları gibi sakatat fiyatları da yükseldi. Hatta o kadar yükseldi ki eti bile geçti.
Yani sakatat günden güne zam geliyor.
Her gün etiket değiştirmek zorunda kalıyoruz. Afişleri indiriyoruz, tekrar yazıyoruz.
Eskiden et pahalı, sakatat ucuzdu. Hatta öyle ki sakatat etin yarı fiyatınaydı. Ancak şimdi sakatat fiyatları eti geçti.
Dana kuşbaşının fiyatı 440 lira, dana ciğerinin kilosu 495 lira.
1 kilo dana kuşbaşının fiyatı 1 kilo dana ciğerden 50 lira daha ucuz hale geldi.
Kesim az, hayvancılık olsa bu kadar fiyatlar artmaz ya.
Ucuz diye tercih ediliyordu ama geçmiş alamıyorum. Mesela ben ciğer çok kullanan bir insanım, sakatat çok kullanan bir insanım, alamıyorum.
Bu kasapta da kuzu kuşbaşı 440, kuzu ciğeri 595 lira. Yani burada aralarındaki fark da 155 lira.
Bizim elimizde olan da bir şey değil yani.
Sakatat gerçekten eskiden şöyle hani çöpe atılıyordu. Şimdi daha değere bindi.
Kuzu pirzola 600 lira, kuzu ciğeri de 600 lira. Haliyle gelenler kuzu ciğerinin fiyatını görünce almaktan vazgeçiyor. Bu nedenle de kasaplarda sakatat bölümleri küçüldükçe küçüldü.
Ya satamayacağım ki, satamayacağım şeyi niye bulundurayım?
Normalde günde 10 kilo 15 kilo sattığımız yerde günde 2 kilo 3 kiloya kadar düştü yani.